Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar saklambaç oynayacağız. Bakalım arkadaşlar. Başka arkadaşlar saklambaç videolarım da var. Arkadaşlar reklam izleyeceğiz.
King of Avalon. Play now.
Ve arkadaşlar oyunumuza başlayacağız. Arkadaşlar saklanmalıyım. Evet. Ben arkadaşlar ilk önce saklanma olacağım. Arkadaşlar o boya basmayacağım. Aa, bu arada arkadaşlar ışınlanabiliriz. Bu oyunu, bu oyunu tavsiye ederim. Mükemmel. Arkadaşlar yapacağız. Hayır, kurtarın beni. Arkadaşlar reklam izleyeceğiz. Bu ne? Aşağı. Sevdim bu oyunu. Arkadaşlar burada biçim bir reklam. Buraya dokundum muydu? Direkt ben Play Store'a gidiyor, oyunu geliyor. Ben yıkılıyorum, sen bana oyna. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar insanları kurtaracağım. Yanımdaydı. Hepsi tuttu. Kurtarıyordum, olmadı. Bu sefer bu sefer arkadaşlar şey yapacağız. Ebe biz olacağız. Ve oyunumuza geçeceğiz. Düşecek. Düşecek. Yine düşecek. Kazanacak. Yine düşecek. Yine düşecek. Durun arkadaşlar bir kez şunu oynayayım. Bu ne ya?
Ebe saklanın dostlar. Arkadaşlar oyunumuza başladık. Arkadaşlar oyunumuz. Sen orada tuzlu kal bakayım. Başka burada birileri var mı arkadaşlar? Anam. Gözüküyor. Saklanamazsınız ha dostlar. Ya, arkadaşlar kaybettim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu sevdiğiniz arkadaşlar like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.